O yolda o yol. Pedal at. Aynen, çok güzel. Taş var, dikkat et. Yükle yükle yükle. Öne eğil öne eğil. Aynen abi.
Sağ mı sol mu?
Sol sol. Sağdan. Zorkun yanına geldik bak. Çok iyi. Nasıl yol? Sürdüğünü hissediyorsun değil mi? İkisinden de gidilebilir. Sağ sol fark etmiyor. Evet, bugünkü turumuzda yine Keldaz yolundayız. Yolun çıkış bölümünü e, geçtik çünkü kötü suya gitmemiz lazım. Suyumuz yok. Kötü sudan su alacağız. Oradan sonra geri döneceğiz. Yol harika. Bugün hava daha güzel. Geçen gün geldiğimizde sisliydi. Bugün e, biraz daha açık güzel bir hava var. Artık yazın son mevsimleri. Son son artık güzel bir yer. Soldaki manzara efsane bak ya. Harika. Önümden git abi sen.
Ben yolu bilmiyorum.
Olsun. Ben uyarırım seni. Sorun değil.
Bunlar kardan kırılmış ha.
Aynen. Burası zaten çok fazla kar aldığı için şey oluyor. Cılız. Şuradan sağa doğru dik iniş geldiğinde yol sert, kibar kibar in.
Bir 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 gibi.
Oradan sonra yavaş yavaş in abi. Burası Keldaz'ın merkezi. Buradaz'ın merkezi. Karşı yanakta kötü su var. O suya ineceğiz şimdi.
Yapalım.
Yanakta böyle o çamların altında. Kötü bir su akıyor. Küçük bir şey. Buz gibi. Efendim? Evet, geldik kötü suya. İnşallah su akıyordur. Akıyor, güzel. Zaten burada hep su var diyorlar. Burada bir şeyler var, yaklaşma oraya. Yılan mılan olur. Kobraya mobraya sokulmayak. Evet. Abi benim suluğu almayı unuttum. Benim suluğu da getirsene gelirken.
Evet. Bugün Keldaz'dayız.
Bulunduğumuz yeri tarif edeyim mi?
Bulunduğumuz yer başkan.
Ee, abi kötü su dediğimiz yerdeyiz şu anda. Keldaz'ın kuzey yamaçta küçük bir su var, böyle minicik bir şey. Buraya geldiğiniz ancak buradan su alabilirsiniz. Başka yerde su yok. Yakın olarak yani, uzakta da var. Buraya kadar tırmandık. Sularımızı dolduruyoruz. Kuyu gibi böyle zemine indik. Dere yatağının içindeyiz.
Evet.
Buradan geri döneceğiz. İleriden dağın üst bölümüne tırmanacağız. Zirveye çıkacağız. Şu an bin sekiz yüz civarında bir rakımdayız. Abi solda gördüğün yayla Tekkoz yaylası. Devam et, devam et, sür. Gecikme. Oradan gitmiyorsun. Yolu takip et. Solda gördüğün yerde Tekkoz yaylası. O Küşni'ye giden yol var ya. O yolda o yol.
Şimdi
Buradan rahat gelemez miydik?
yok, buradan çıkış yok.
Buradan bir yol var.
Yok, oradan yol falan yok. Orası ölümüne tırmanış kaya. Yol bile yok orada, kayalık resmen. O gördüğün yer kuyluk üstündeki bir yer var ya hani yayla yolunda.
He.
Orası işte ora. Buradan oraya görünüyor. Biz çok aşağı indik. Aşağı inmeyecektik. Yukarı çıkacağız şurada. Şurada da bayrak var şurada. Aynen. Ben bayrağı görelim diye şey yaptım. Şuradan dikine tırmanmamız lazım. İki hafta önce burada bayrak şenliği vardı. Aynen yaylalarda, Şuşne'de, şey Küllü'de. O bayrak şenliği esnasında buraya askerle gelinip bayrak dikildi. Ef. Ben şu anda S P D ayakkabının rahatlığını çekiyorum. Onun sayesinde. Yoksa buradan çıkmak çok zor. Sen mesela, senin bileğin dönebilir. Benim bilek dönmüyor. Vallahi bayrağı sökmüşler mi? Ne yapmışlar ya? Ha buradaymış. Of. Tıs. Tıs.
Tıs. Harbiden tıs.
Heh, tıs. Ay. Heh. Bura küçük tas. Bu yoldan da bura görünüyor. Ama burası daha yüksekti. Sanırım yıkılmış herhalde. Anlamadım vallahi. Bu kadar küçük görünmüyordu bu. Dolaşmış mı ne? Dolaşmış. Açalım bayrağımızı abi. Ha. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal diyor. Maşallah maşallah. Harika görünüyorsun burada. <laughs> Harika görünüyorsun. Arkada bir manzara var. Benim manzara da dalgalanıyor. Ey yavrum be.
Hayat, hayat.
Gerçekten hayat bu. Gelmeyenler düşünsün. Amanoslar mükemmel dağlar.
Öyle evde yatarak olmuyor. Karşıda gördüğünüz Amanosların devamları biz. Ee, Allah düşüyorum, düşüyorum, düşmüyorum. Düşmedim, tamam. Lan gidiyorum şimdi.
Karşı Erzin.
Gideceğim şimdi, gitmedim.
Başka.
Aynen, aynen. Buraya yakınlaştım. Şuraya nasıl yakın, yakınlaşamıyorum. Efsane bir açı, efsane bir görüntü. Gidelim mi? Yeter mi?
Resmini çek de.
Resim mi çekeceğim, doğru. Şimdi en yükseğe gideceğiz. iki bin yüze. Şu anda iki bin, e, iki bine yakınız. iki bin metre rakım falan o civarda. Ya iki bin elli ya iki biniz. Evet, zirveye geldik. Şimdi bisikleti güzel koy da kayarsa çok kötü yaralıyor şey. Ee, yaralıyor yani.
Yok yok bir şey değil.
Ben düşürdüm geçen. Berbat etti kadroyu.
Şuraya o zaman ön tarafa doğru.
Çizdi.
Oranın şey neyinden gidiyor.
Artık son noktadayız. Buradan sonrası da var fakat oraya gidecek zaman yok. En yüksek yer burası. iki bin yüz metre. Süleyman abiyle birlikte çıktık. Ortam efsane. Ya dangalan biri şurayı yakmış. Hangi salak yaktıysa bilmiyorum.
Ben Allah çok.
Salak herifler ya. Ne amacınız ne? Niye yakıyorsunuz yani? Manzara süper. Süleyman abi uçar oradan yalnız o. Abi. <laughs> Süper. <laughs> Nasıl yankılanıyor?
Bayrağın orası nere?
Karşıda bayrak var bak.
Bu Halep gösteren yer nere dayı?
Vay orası. Şimdi oraya gitmek için buradan olmuyor. Buradan hani kendini yormuş oluyorsun. Direkt bura gibi karşı geçit yok. Aşağı inip tekrar orayı tırmanman gerekiyor.
Ha.
Ormanın içinden.
Buradan o zaman oraya gitmemiz lazım. Ne yapmamız lazım? Şu aşağıdan gidelim.
Buradan oraya gitmen için e, işte kötü suya gittin mi sen?
Ya aşağıdan buraya çıktığımız yer. Kötü sudan geldik. Oradan çıktı yukarıya.
Kötü sudan da sadece yüzüne şuraya ne yaptın? Düştün mü?
Yok, yara vardı orada.
Yanmışsın. Kötü sudan patikadan büyük ihtimal oraya tırmanıyor ama orayı ben bilmiyorum. Kötü sudan
Orada bir abi geldi. Bizzat sordu sizin gibi.
hani arasan bulursun da belki.
O orayı dedi.
Üstümüze kaya <laughs> atmayın ha.
Yok istemediğin kadar oldular.
Tamam, at onları üstüne. Bir alevleyelim.
Ben basın çekmiyorum.
Seninkinin şey nerede? Bardağın.
Bu da.
Doldur bakayım. İkili. Tekli değil, ikili. Kıpraşma. Mal cehennem.
Bir dakika.
Hah. Süleyman abi.
Yani.
Nasıl mekan?
Mekan on numara beş yıldız. Harika. Rakım iki bin yüz Keldaz'ın e, tepesindeyiz. Normal hani şu Erzin'den baktığın zaman gördüğümüz.
Bayrağımız biraz eskimiş. Bunu emaneten biri takmış buraya büyük ihtimalle.
Evet, çünkü burada güneş ve hani rüzgardan.
Güneş çok, rüzgar var. Berbat etmiş bayrağı. Bilseydik burada olduğunu değiştirirdik biz onu. Bayrak getirirdik.
Aynen. Zaten bir dahaki sefere geliriz inşallah.
Ortam efsane. Ee, karşı taraf Amanoslar.
Ya harika ya.
Efsane bir görüntü.
Şu ormanın güzelliğine bakın arkadaşlar, bakın.
Aynen ya. Biraz puslu ama inşallah görünüyordur. Şura aşağıdan tek koz görünüyor.
Görünüyor. Şu yeşilliğe bak.
Kayalığın üstündeyiz. Yani ortam mükemmel. Keldaz'ın en üstündeyiz şu anda. Zirvedeyiz. Yedik, içtik. Ee, çayımızı yaptık. Toplandık, şimdi eve gidiyoruz artık. Belki gaza gelip yan yaylaları da atlayabiliriz. Henüz net değil. Bakalım bakalım güzel olursa yapacağız bakalım bir şeyler. Şimdi gidiyoruz. Yola çıkıyoruz. Geri iniş yolu, dönüş yolu. Efsane inişler var. Uçuşa uçuşa ineceğiz. Artık geri dönüş yolundayız. Şu anda e, Daz'ın güney yamacı oluyor sanırım bu taraf. Evet. Güneydoğu yamacındayız şu anda. Bu yönden aşağı doğru inip şu düzlük zeminden sürerek ineceğiz aşağıya. Gelirken kuzey batıdan çıktık. Tam daire oldu yani. En yakın şekliyle buradan iniş yapacağız. İniyor, iniyoruz yani şu anda. Tabii yol falan yok. Çıkarken de böyle tırmandık. Elimize tırmandık. Süleyman abim. Göründüğü gibi manzara sarp.
Merhaba.
Ortam dehşet. Ortam zalım yahu. Şu bayrak görünüyor amca ya. Çok güzel görünüyor ya.
Harika ya. Doğa, manzara çok güzel.
Ah! Ah! Ölüyordum. Huh! Lastik gitti. Bilmiyorum bir şey, ayva. Jantım gitti. Lastik infilak etti.
Jant yamuldu.
Yeni lastiği takmazsan böyle olur.
Yok, janttan oldu. Hani e, nasıl anlatayım sana?
Şu an ne oldu? Patlak mı var? Yan, yanaktan mı yedi? Yetti zaten.
Lastiğin e, lastiği öyle bir vurdum ki jant lastiği yedi, ezdi.
Ne yapacağız?
İki ya da dört tane patlak var şu an. <laughs> Yapacağız lan. Kusura bakmayın. İnşallah bu sefer güzel çekiyorum. iki üç tane video hep böyle bozarak çekti. Titreşim çok fazlaydı. Şu an çekine çekine koydum. Hafıza kartı çok dolunca saçmalıyor makine. Sol. Uf, kayıyor. He.
Yarın orada.
Aynen.
Tamam mı?
O nasıl bir köpek ha?
Yavaş yavaş.
Serap Hakim.
Evet, yayla turu sona erer. Artık eve geldik artık. Mallar hakkını verdik malzemelerin. Bisikletlerin leş çıkmış halde şu anda. Berbat durumda. Sabahleyin gıcır gıcırdılar. Şimdi toz toprak dünyanın kilometresini yaptık. Ee, şu anda yaklaşık bir kırk kilometre civarı bir yayla turu yaptık. Yayla da değil. Ee, Karınca'dan çıktık. Keldaz'a tırmandık. Keldaz'dan da geri indik. Hınzır yoluna kadar gittik. Çok sağlam gezdik. Yorulduk. Şimdi eve geldim. Üst baş çıkartıyorum. Yoruldum. Hadi bakayım, görüşürüz. Kapatıyorum.